Merhaba, Atlas Önel ben. Ersin karakterini canlandırıyorum. Ersin benim için bir sorumluluk ifade eden bir karakter. Çünkü etrafında olup bitenlere ya da başkaları için aslında mücadele edebilecek kadar cesur bir karakter. Etrafında olup bitenlere bir yanıt üretebilecek, onun için mücadele edebilecek bir karakter. Böyle bir karakteri canlandırdığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Bir Sevdadır'ın senaryosunu okuduğumda kendi karakterim haricinde de şunu düşündüm. Var olan karakterlerin aslında hepsi, hepsinin hikayesini ayrı ayrı görebiliriz ve bu karakterlerin hepsinde şöyle bir şey var. Bir mücadele ruhu var. Kadınlar güçlü kadınlar. Benim karakterim üzerine düşünürsem bu karakter e, hayatı çok kolay bir yerden e, yakalayabilecek birisiyken e, ama işte bir yerlere dokunabilme, e, bir şeyler için tekrar mücadele edebilme cesaretini gö- gösterebilen bir karakter. Bir sevdadır. E, benim için bunu aslında gösteriyor birazcık. O Türk toplumu içerisinde var olmaya çalışan, var olmaya çalışan insanların, var olmaya çalışan e, karakterlerin birer yansıması olarak görünüyor benim için. E, fazlasıyla var, e, çok fazla var hatta. Ama bu birazcık şey olur, e, öyle bir örtüşen yanları var ki Ersin aslında alçak gönüllü bir karakter. Hani ben bir duygusundan, bir düşüncesinden bahsettiğimde sanki onun alçak gönüllülüğünü harcamış olurum gibi hissedeceğim bir yerden bakıyorum ona. Çünkü Ersin'in dünyaya baktığı yerde hep bir konfor alanından çıkma durumu var. Konfor alanından çıkma cesaretini gösterme durumu var. Bunu her zaman kendi içimde hissetmişimdir. Zaten bu işi yapan insanlar olarak her zaman konfor alanının dışına çıkma cesaretini gösterme çabasındayızdır. Ersin'de bu inanılmaz bir biçimde var. Gurur duyulasıca bir şey.